Anneannene fotoğraf atalım mı? Hadi gel. Hadi gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel hadi gel. Can. Hadi. Oy seni ben. Oh! Havamız değişti ya Can. Her gün gelelim. Ne dersin? Susuz kalamazsın Can. Su içmen gerekiyor. Dehidre olursun. Gerçekten olmaz. Hop aç bakalım. Şurada. Dur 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 dur. O salyalı anne dur. Ee, peçetemiz yok peçetemiz. Şunu şöyle koy bakalım. Nerede bu büfe? Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şuradan bir peçete alalım. Can yani senin salyana da peçete dayanmıyor. Anneyi bekliyorsun. Hemen geliyorum tamam mı? Hemen geliyorum. Hemen geldim. Hemen. Kolay gelsin. Bir selpak alabilir miyim? Şöyle vereceğim. Hayır, hayır. Can! Can! Ne yapıyorsun ya sen? Çekil, ne yapıyorsun?
Ee, her an tetikte olmak lazım oylumcum. Yoksa bebeğin yine gidiverir.
Delirdin mi sen? Ne işin var senin burada?
Çok tatlıymış ama oğlum. Sevebilirim değil mi?
Hayır sevemezsin. Çek elini, bağırtma beni insan içinde.
Sakin. Sakin. Tamam. Bırakacağım oğlunu. Bırakacağım ama sen de Tolga'nın peşini bırakacaksın.
Ne?
Boşuna inkar etme. Tolga'yla hala görüştüğünüzü biliyorum. Tolga'nın peşini bırak. Kendi işine bak.
Sen hastasın biliyorsun değil mi? Hasta.
Oylum ben hamileyim.
Tolga'yla bir bebeğimiz olacak. O yüzden kocamın yakasından düş. Mutluluğumuza engel olma.
Sen git bunları kocana anlat. Benim yakamdan düşmeyen o. Beni sürekli arayan o. Sakın bir daha karşıma çıkma. Bu kadar sakin olma. Çek elini.